Selam arkadaşlar. Gloster Kanarya'nın inceliklerini anlattığımız videolar serisine hoş geldiniz. Görüntüde gördüğünüz Glosterler kümese az önce geldiler. Erkek gri kabak. Bu da yine erkek bir kabak gloster. Bu da benim damızlığım gri tepeli. İçinde birçok erkek kanarya var. Bunların baskın olanlarını yarın tekli kafeslere ayıracağım. Çok kavga ediyorlar. Dişiler de var içlerinde. Bakımlarını yaptım. Sağ salim yeni yerlerine alışmak için bir o yana bir bu yana gidip geliyorlar. İleride parlayan ince tüy bir kabak erkek gloster. En arkada. Burada yine ince tüy bir gloster. Acı yeşil. Bir de bu tarafa geçelim. Bunların hepsi dişi. Bir göz gezdirelim. Bakalım burada neler var. Bakın en arkada mutasyon bir gloster var. Opel'den gelme. En arkada yerde. Bazıları daha tüylerini atlatmamış. O yüzden hemen elma koydum. Burada da yine bir sadeleştirme yapacağız. Şu an burası çok kalabalık. Hemen kulanın yanındaki de ince tüy bir tepeli dişi gloster. Mutasyon buraya geldi. Hay maşallah. Beğenileri bekliyoruz arkadaşlar. Pardon pardon, mutasyon burada. Karıştırdım. Mutasyonu da maşallah.
Mutasyon olmasına rağmen kafasının güzelliğini görüyor musunuz? Müthiş. Bu da yine benim damızlığım olacak. Yeni yemlikler koydum. Kuş sayısı fazla olduğu için kavga etmemeleri için bir adet büyük yemlik, bir adet de küçük yemlik koydum buraya. Kumları yerde. Yarın sabah çok işimiz var. Önce hepsine banyo vereceğiz. Ardından kuvvetli bir mama vermem gerekiyor toparlamaları için. Daha sonrasında da kuşların temizliği ve ayrılma işlemiyle devam edeceğiz. Yeni gelen glosterlerimizi gösterdim size. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.